Merhaba dostlar, sevgili kardeşlerim. Yakın zamanda bebeğini kucağına almak isteyen, e, almak üzere olan kardeşlerimiz için hiç duyulmamış, keşfedilmemiş, nadir isimlerden, böyle güzel, anlamı da güzel olan isimlerden inşallah sizlerle paylaşacağım bu dersimizde. Duyulmamış, keşfedilmemiş ve ender, böyle nadir isimlerden bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Etrafta da böyle hani az duyulsun, efendim anlamı da güzel olsun filan dediğiniz isimlerden biraz bahsetmiş olacağım inşallah bu dersimizde. Mesela kardeşlerim çok güzel bir isimdir. Adin ismi, Adin. Ee, Kur'an'da da geçer. Cennatu adnin tecri min tahtihel enhar. Altından nehirler akan Adin cenneti. Cennetlerden bir tanesinin adıdır Adin cenneti. Çok güzeldir manası da. Efendim çocuklara koyabilirsiniz. Özellikle kız çocuklarına konulacak güzel bir isimdir. Başka kardeşlerim Afra ismi. Afra e, beyaz toprak manasına gelir. Bir de ayın e, on üçüncü gecesi manasında efendim tabir edilir. Ahter ismi mesela çok güzel, duyulmamış, çok fazla keşfedilmemiş, mana olarak da güzeldir. Yıldız anlamına gelir Ahter ismi. Ebced değeri de yüksek, bir yıldızı da iyi bir isimdir yani. Yıldızı da yüksek bir isimdir kardeşlerim. Alçin, kızıl ve parlak renkli küçük bir kuş manasına gelen bir isimdir kardeşlerim. Algın ismi mesela sıcakkanlı, sevimli, sevdalı manasında tabir edilen, ifade edilen bir isimdir. Almila. Almila kardeşler kırmızı elma anlamına gelen güzel bir isimdir. Alkım, gökkuşağı manasına gelen güzel bir isimdir. Aral. Aral kardeşler birbirine yakın olan odalar topluluğu anlamında ifade edilir. Mesela kardeşler Barçın, B harfinde e, ipekli bir kumaştır Barçın. Güzeldir mana olarak da, e, ebced değeri olarak da yüksek bir isimdir. E, tavsiye edilir. Belen ismi. Belen, dağlık, sarp yer, yamaç, dağ eteği, yüksek anlamında tabir edilen e, bir isimdir. Güzeldir, konulabilir. Belin ismi kardeşler, Belin, şaşkın manasında, şaşıran insan, hani şaşırmış anlamında. Yoksa şaşkın şaşkın ne bakıyorsun manasında değil yani. Berceste.
Berceste seçilmiş, beğenilmiş olarak efendim o anlamda tabir edilir. Beren ismi güçlü, kuvvetli anlamında tasi, e, ifade edilir. Bu anlama gelir. Birtan, yalnız ve tek anlamına gelen güzel bir isimdir. Yine çok e, merak edilen, duyulmamış, keşfedilmemiş nadir isimlerden kardeşlerim Cenker ismi. Cenker, iyi savaşan, savaşçı, kahraman anlamında bir isimdir. E, Çağan ismi bayram, şenlik anlamına gelir. Çağın var mesela. Çağın yıldırım demektir. Belki konulabilir, duyulmamış isimlerden bir tanesidir kardeşlerim. Çise. Çise, Çise veya Çise. Birisi de Çisem koymuştu. Güzel ince yağmur, çisenti anlamında. Efendim çisil mesela ince ince yağan yağmur anlamında çok fazla duyulmamış isimlerden e, sayabileceğimiz birkaç örnekti bu harfte. Delfin mesela, delfin Yunus balığı anlamında efendim delfin, deva, didar, çok güzel dide, göz bebeği demektir. Didar görme, didar görüş, yüz, çehre, suret manası var. Dide çok güzel. Dide göz bebeği manası var. Dilde, dilde de şöhretli, ün salmış manasında efendim bu anlama gelen bir isimdir. Dora. Dora kardeşlerim doruk ve zirve anlamında. Dora, yine doruk, efendim duha, kuşluk vakti anlamına gelir. Kur'an'da bir sure ismidir. Efendim Duygun ismi hislerini yoğun yaşayan, duygusal manasında kullanılan bir isimdir. Ecmel çok güzel demektir. Ecmel. Ecmel Mina koymuştu birisi. Çok hoşuma gitti. Güzel bir isim. Elfida, feda etme, gözden çıkarma, verme demek. Elfida. Elisa, cennet kapısında bekleyen bir melek diye efendim tabir edilir. Erçil, erçil sözüne güvenilir. Emin kişi manasında değerli kardeşlerim. Ferah, açık, iç açıcı anlamında. Ferruh, uğurlu, kutlu anlamında. Ferzan, ilim ve hikmet manasında. Kardeşler Giray, eskiden böyle Kırım hanlarının ve o han ailesinden olan prenslerin kullandığı bir şandır kardeşlerim. E, Giray ismi, e, göze, göze ismi de su kaynağı anlamında. Gülfem, Gülfem dudakları gül gibi güzel anlamında efendim kullanılır. Haki, yeşile çalan koyu sarı bir renk, toprak rengi haki. Havin, yaz mevsimi demek, yaz gecesi demek. Hera, mesela Yunan mitolojisinde evlilik ve anneliği temsil eden bir tanrıça, Zeus'un eşi. Hera. Çok böyle Kur'an'a, imana, İslam'a yakın bir isim değil tabii. Mana olarak, duyulmamış isim olarak ararsanız o. Hani manası benim için çok önemli değil diyorsanız daha işte yani. Hera.
Heraklius falan değil mi? Hep o Yunan mitolojisinden. Efendim ılgın, çit e, bitkisi olarak kullanılan bir ağaççık. Iraz, uzak demek ıraz. Efendim İmran, evine bağlı evcimen demektir İmran. Yine bir de İmren var. O da hani görülen bir şeyi beğenme isteği anlamında efendim bir isimdir. Ee, yine katre, damla anlamına gelir. Su parçası anlamına gelir. Katre, damla. Ee, kıvılcım, kumru. Kumru boz renkli bir kuş biliyorsun. Kumru kuşu vardır. Lina. Lina yine o da antik Yunan'dan gelen bir isim. Arapçada yumuşak hurma ağacı manası vardır Lina'nın. Belki hani oradan şey yapabilir. Ee, efendim Mercan ismi, Mercan tropik ve ılık denizlerde yaşayan geniş e, resifler oluşturan mercanlar sınıfının örneği olan kırmızı kalker iskeletli bir hayvandır mercan. Meva ismi mesela yurt demek. Meva, memleket, sığınılacak yer, çok güzel bir isimdir. Meva kız ismi olarak koyabilirsiniz. Mirza. Mirza İranlılara özgü beyzade anlamında bir soyluluk sanıdır. Değerli kardeşlerim, Neva mesela, Neva Türk musikisinde bir makamdır. Ses, ahenk, name anlamına gelir. Değerli kardeşlerim, güzel isimlerden bir tanesidir yani. Duyulmamış olsun falan diyorsan söyleyebiliriz. Mesela Peren ismi. Peren ülker yıldızı manasında kullanılan bir isim. Ee, S harfinden aklıma gelen safir mesela, mavi renkli değerli bir taş anlamına gelir. Safir. Sahra, çöl anlamına gelir. Sahre, kaya, kütle manasına gelir. Saki, kadehlere içecek dolduran, içecek dağıtan manasında Saki ismini koyabilirsiniz. Salkım yine biliyorsunuz zaten üzüm salkımından gelir. Talya, baharın müjdecisi demektir Talya. Evet. E, Tara, yıldız, sahur zamanı doğan çocuk manasında tabir edilir. Uluç, Selçuklar zamanı Türk beylerine verilen sandır. Uluç. Ya o da güzel bir isimdir. Ural, e, Hazar Denizi'ne dökülen ırmak ve e, çevre sıra dağlar, Ural dağları falan biliyorsunuz. Bu şekilde kardeşlerim Yankı, e, Yarkın, Yasir e, gibi isimlerde tavsiye edilecek duyulmamış isimlerdendir. Zeren, Z harfinde Zeren, Zinet, Zümrüt gibi isimleri de saymak mümkündür efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'ım çoluk çocuğunuza hayırlar versin. İnşallah isim arayan kardeşlerim güzel isimler bulursunuz çocuklarınıza. Dua ediyorum size. Ve çocuğunuzu sağ salim kucağınıza almanız nasip olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.